Arkamda gördüğünüz Erciyes Ekspresi, Adana'ya doğru yol alan bu ekspreste bizim yolculuğumuz Niğde'de bitecek. Niğde'ye ineceğiz, sizlere Niğde'yi göstereceğiz. Sonrasında da Adana'ya gideceğiz. Hadi yolculuğumuz başlıyor, buyurun. Koyun kaynıyor. Vay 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 vay. Koyunlar bile köprüyü kullanıyor ya. Kayseri'yi terk edeli çok oldu ama Erciyes Dağı'nı her yerden görmek mümkün. Eski dönemlerde kervanlar buradan geçerken hep Erciyes Dağı'nı kerteriz alırlarmış. Onu hizaladıktan sonra da sağından solundan geçerek gitmek istedikleri yere develerle varırlarmış. Erciyes Dağı'nı Kayseri'yi terk etseniz bile çok uzaklardan da görmeniz mümkün. Şu anda Niğde'ye herhalde bir iki üç dakika var ama gene Erciyes Dağı'nı görebiliyorsunuz. Niğde'ye geldik. Niğde'de öncelikle bu iner inmez trenden hemen gözünüze çarpan bu Ulu Atamızın Niğde'mize hoş geldiniz diye bir yazısı var, bir levhası var. Burada beş Şubat bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Mustafa Kemal Atatürk buraya gelmiş. Önce sizi o karşılıyor. Bakalım bizi Niğde'de ne karşılayacak? Yolculuğumuz başlıyor. Buyurun. Arkamda gördüğünüz cami Alaaddin Camii. Trenden indikten hemen sonra kafanızı kaldırdığınızda Niğde'de kaleyi ve camiyi hemen görebiliyorsunuz. Yürüme mesafesindeki bu cami sekiz yüz yıllık ve rivayet o ki burayı yapan usta Sancak Bey'in kızına aşıkmış ve Sancak Bey bu caminin yapılmasını emrettiğinde burayı yapan usta taç kapıyı öyle bir tasarlamış ki sabah saatlerinde bir kadın silüeti oluşuyor kapıda.
İşte bahsettiğim o kadın silüetine benzeyen taç burası. Sabah saatlerinde burada bir gölgeden kadın silüeti beliriyor. Benim sayabildiğim kadarıyla üç tane cam var. Yani çok büyük değil bu cami ama çok da küçük değil ve üç cam yetersiz bulmuşlar ki tavanda böyle bir açıklık yapmışlar sadece aydınlık için. Kesme taş böyle blok halinde getirilip buraya konuyor. Şimdi bu neden beyaz, bu neden siyah diye düşünebilirsiniz. Beyaz olarak öncelikle geliyor bu taşlar ama sonrasında kullanıldıkça kararıyor. Bu da muhtemelen bir onarımdan geçmiş bir blok ama çok büyük olmamasına rağmen büyüleyici bir cami. Niğde Kalesi, Niğde'de Alaaddin Keykubat Tepesi'nde yer alan kaleden çok az bir şey kalmış. E, zamanında da Niğde Kalesi iki bin sekiz yüz yıllık geçmişinde bir dönem hapishane olarak da kullanılmış. bin dokuz yüz bir yılında Abdülhamit döneminde yirmi beşinci yılına hitaben yapılmış Niğde'deki bu saat kulesi. Saat kulesinin etrafında tam on köşesi var. Ongen de diyebiliriz aslında. Ve yukarıda bir çanı var. Bu çan her saat başında saat kadar çınlıyormuş. Yani saat bir ise bir, iki ise iki kere çınlıyormuş ve hala günümüzde aktif. Niğde'de Cullas sokağındayız. Cullas Camii de burada, çeşmesi de burada ama bu yapısı çok enteresan geldiği için burada durup sizlere göstermek istedim. Yani bu taşların rengi de olsun, işleniş tarzı da çok enteresan geldi ve aralara sürekli ağaç atmışlar. Çok enteresan bir detay, benim çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim.
Yeşilburç köyündeyiz. Burada da Kilise Camii var. Kilise Camii daha önce kilise olan bir yeri camiye çevirmişler. Görülmesi gereken inanılmaz motifler var içeride. Ve yanında hemen seyir terası var. Seyir terasına da geldiğinizde inanılmaz bir kanyonla baş başa kalıyorsunuz. Bir de bu camlı zeminde biraz ürküyorsunuz. <laughs> Niğde'nin en önemli turistik merkezlerinden biri. bir buçuk kilometre genişliğindeki tüf bir kayanın oyulmasıyla oluşturulmuş bir yeraltı yerleşimi olan Gümüşler Manastırı. Gümüşler Manastırı'ndayız. Bu hayretler e, içinde kaldığımız manastırı size göstermek ve gezdirmek lazım. Neden? Çünkü böyle bir yapı görmemişsinizdir. sekizinci ya da on ikinci yüzyıl dönemine ait olduğu bilinen bu manastır benim bulunduğum ikinci kat. Şimdi zemin üstünde bir kat daha yapmışlar kayaların içine ama zeminin altında bir kat daha var. Yani üç kat. Aşağıda bir yaşam alanı var. Bu gördüğünüz avluda da mezarlar ve havalandırma kanalları, depolama alanları mevcut. Niğde'ye gelinip görülmesi gereken bir yer. Yerin yaklaşık on bir metre altındayız. Burası kiler. Bu bölmede erzaklarını saklıyorlarmış burada yaşayanlar o dönemde. Bir de tavanda delikler var. Oralara da etlerini asıyorlarmış. on bir metre yukarıdakiyle nasıl iletişim kuruyorlar diye hiç aklınıza soru gelir mi? Benim geldi. <laughs> Burada bir delik var. Ta on bir metre yukarı gidiyor. Buradan bağırıyormuş. Hasan, Hüseyin!
Selamünaleyküm.
Bak selamünaleyküm geldi. Gördün mü? Hasan Hüseyin çıkmadı, Hatice çıktı ama. Ee, buradan oraya delik var. Şu anda hanımefendiyi görebiliyorum. O da bir ziyaretçi, burayı geziyor. Burası kiler bölümü. Çok enteresan. Yani burada böyle bir yerin olması çok enteresan. Bir enteresan daha bir şey söyleyeyim mi size? Bence daha burası hiç keşfedilmemiş.
Burada silindire benzer bir şey var. Bunun adı kilit taş. Eskilerde tabii kapı olmadığı için hele böyle bir yerde mümkün değil. Bu taşı sürükleyerek bu tarafa oturtuyorlar. Yani buradan alıp bu tarafa doğru oturtuyorlar. Düşman falan geldiğinde kapıyı kapatmış oluyorlar. Bir de özelliği, ortada bir deliği var bunun. Bu delikten de okla dışarı doğru atış yapabiliyorlar. Nasıl detay ama? Gümüşler Manastırı. Gümüşler Manastırı buradan dolayı bu ismi almış bu bölge. Şu anda içinde olduğum kilise o dönem kazılarak yapılmış. Yani buradaki kubbeler de kazılarak yapılmış. Bir dağı, bir kayalığı kazarak yapmışlar. Bu sütunlar, bugüne kadar gördüğümüz sütunların hepsi e, mermerdendi. Dışarıda yapılıp getirilip konmuştu. Ama bu sütunlar da el işçiliğiyle buradaki taşları oyarak, etrafını açarak çıkarılmış bir sütun örneği. Belki dünyada çok az olabilir bu örnek. Gümüşler Manastırı'nın bir diğer özelliği dünyada tek olduğu söylenen Meryem Ana resmi. Ama bu Meryem Ana gülümsüyor. Niğde sabahı gizli bir soğuk var. Şimdi buradan tren atlayacağız ve Adana'ya geçeceğiz. Adana daha sıcaktır diye umuyorum.